Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere kağıt peçete yapacağız.
Barbie'ler için
Barbie için ilk önce makas.
malzemeler.
Mak
Bir tane pirit, kağıt rulo, bir, bir adet de peçete. Başlayalım hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kağıt rulomuzu gördüğünüz gibi şuradan kesiyoruz. Kestik. Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar, düzgün bir şekilde. Şurasını kesiyorum. Kestik gördüğünüz gibi. Buradan keselim.
Yakından gösterelim.
Şu şekilde kestik.
Düzgün olmasına dikkat edin.
Sonra bunu yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Yuvarladık arkadaşlar. Sonra bunu piritliyoruz. Nisa tutarsa. Pi, uhu da olabilir arkadaşlar. Hangi malzemeyi kullanmak istiyorsanız.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde yapıştırdık. Sonra kağıdımızı alıyoruz. Kesiyoruz birazcık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Yaptık. Şimdi arkadaşlar çok fazla yapmamak için kalınlığına göre kesiyoruz. Şimdi şu şekilde sarıyoruz. Sarıyoruz. Sardık arkadaşlar, yapışması için en uca geldiğinizde piritimizi alıyoruz. Bu şekilde bantlıyoruz. Ay bant dedim, piritledik. Kağıt rolomuz hazır. Fazla gelen kısımlarını bizim gibi şu şekilde kesiyoruz. Bakın çok güzel oldu. Bakın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Dediklerimi unutmayın. Sizi çok seviyorum.